Bakın görüyorsunuz bir papaz geldi Türkiye'ye, değil mi? Hristiyan aleminin papazı. Nasıl karşılanıyor? Nereye gitse de öyle karşılanacak. İslam alemine de gitse öyle karşılanıyor. Hristiyanlık alemine de gitse öyle karşılanıyor, öyle değil mi? Ne işi var bu adamın burada? Niçin gelmiş? Neyi araştırıyor? Neye bakmaya çalışıyor? Neyi görmeye çalışıyor? Ben işin o taraflarını şimdi konuşmak istemiyorum ama şunu söylüyorum. Biz şerefimizi kaybedince papazların önünde el pençe divan durmak zorunda. Ya bizim millete bakıyorum. Ya öyle bir sempatik bakıyorlar ki Müslümanlar da öyle yani ha. وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Dikkat edin ey müminler. Allah söylüyor bunu. Ey Muhammed, onlar, o papazlar, o hahamlar, o rahipler senden hiçbir zaman hoşnut olmayacaklar. Senin ümmetinden de hoşnut olmayacaklar tabii ki. Hatta tettebi'a milletehum. Ne zaman ki onlara tabi olursanız, onların yolunu takip ederseniz o zaman sizlerden razı olacaklar diyor. Kur'an-ı Azimüşşan böyle söylüyor. Ama bizim Müslümanımıza bakıyorum, bir papaza gösterilen saygıya bakıyorum, camideki cemaatin durumuna bir bakıyorum. Aman Allah'ım, o zünnar takar, öyle derler eskiden, zünnar takar, başına bir şöyle kippa gibi bir şey takar. Bizim Müslümanımız ona duyduğu saygıyı şu Muhammed Mustafa'nın sarığına duymaz. Siz hiçbir alimin, İslam aleminin neresine giderse gitsin, karşılandığını gördünüz mü bu şekilde? Hele bir şey daha gördüm. Bir öncekinde gördüm de muhtemelen bunda da vardır. Onların ritüel diyorlar ona. Ritüelleri yani yaptıkları şey. Türkiye'nin bütün sosyetesi, bütün zenginleri sıraya girmişlerdi. Bir önceki